Buyurun, kime baktınız?
Aç lan kapıyı.
Tamam genç, sakin ol.
Çabuk, çabuk.
Tamam. Tamam.
Ne oldu, sustun? Sen çok severdin bana nasıl dersim verdiğini anlatmayı. Ne oldu şimdi?
Belki pişman oldum Hazan. Hı?
Ne değişti?
Lan sosyete! Sana geldim lan.
Korkma kızım sen. Korkma. Anan arkanda senin dağ gibi. Korkma. Tamam mı? Senin de arkanda, bebeğinin de. Hiç korkma.
Yasin. Ne yapıyorsun ablacığım, delirdin mi sen? Bırakır mısın o silahı? Hadi.
Sen karışma, sen karışma tamam.
Aynen abla, sosyete doğru söylüyor. Sen karışma bak, seni de üzerim.
Yasin'cim. Bak ben senin derdini biliyorum ablacığım, bırak şunu hadi konuşalım.
Bu s***in kardeşine nasıl askıntı olduğunu da biliyor musun abla? Ha?
Yasin bak kendine gel.
Koçum. Bak, başını derde sokacaksın, tamam mı? O oyuncak değil elindeki, hadi.
Vallahi mı lan? Ben de oyuncak olmadığını bildiğim için aldım zaten.
Yasin. Bak kimseye değil kendine yazık edeceksin. Yanlış yapıyorsun.
Yanlışı ben yapmadım abla. Anamla kardeşin yaptı yanlış.
Yasin. Hadi bak. İndir onu. İndir o silahı. Elini de parmağını da tetikten çek, tamam mı? Hadi.
Ne oldu lan? Korktun mu? He? Korkma, Ece gelmeden vurmam seni. Korkma. Ya da vururum lan.
Beni karnımdaki bebek için isteyecekse hiç istemesin anne. Hele bugün o söylediklerinden sonra hiç istemesin.
Babasıyla konuşacağım. Gör bak nasıl isteyecek o zaman.
Babasıyla mı konuşacaksın? Anne babası hasta. Şimdi annesiyle konuşsan oho birbirinizi yersiniz yani.
Ne diyorsun sen kızım be? Ne annesi?
Ne demek ne annesi?
Geldi. Yasin geldi.
Ya. Yasin bak kendine gel lütfen, ne yaptığının farkında mısın?
Neden yaptığını da bilmiyor ki.
Şimdi öyle mi oldu lan? Ha? Felsefik.
Yasin! Yasin!
Dur kızım, dur kızım dur.
Anne gelmeyin anne.
Oo, kimler gelmiş?
Dur kızım dur.
Yasin! Yasin delirdin mi sen? Bırak, ne yapıyorsun?
Kızım dur kızım. Ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun dur.
Anne. Anne gidin siz.
Siz içeri girin hadi.
Hayır! Kimse içeri girmeyecek.
Yasin. Yasin ne yapıyorsun?
Ben bir şey yapmadım. Her şeyi sen yaptın Ece. Girdin ananın koluna. Geldin bu yalıya. Bak bize ne yaptın.
Yasin ben bir şey yapmadım. Yemin ederim yapmadım.
Sen bitirdin lan bizi. Sen bitirdin. Bu silahı elime sen verdin Ece. Ananın hayalleri uğruna benim hayallerimi yıktın. Sattın lan beni. Bu herif için sattın beni.
Yasin ben seni satmadım. Kimse için satmadım. Ne olur bırak. Ne olur yapma.
Sen beni sattın. Anan da seni bu herif...
Ee yeter. Ağzını topla.
Son sözlerim bunlar olacaktı demek he? Sana söyledim oğlum, yanlış kıza bulaştın.
Yapma!
Hazan!
Hadi kızım artık üzülme bak. Bak iyi olacak. Hayati tehlikesi yokmuş.
Çok şükür.
Baba, ben biraz hava alacağım.
Rıza, kenara çek.
Tamam in bakalım. Eve gelince bana uğra biraz konuşalım oğlum.
Ya ben zaten biliyorum. Lil'in hasta olduğunun farkındayım. Ama Sinan tüm bu dengesiz hareketleri yüzünden daha da kötü hale getirdi kızı.
Selin, abine bu kadar yüklenme. Zaten bugün yeterince üzgünüz. Biraz sakin bir gece geçirelim ha lütfen.
Polis? Baba, evimizin önünde polis var.
Ne?
Gözün aydın Fazilet Hanım! Kızını artık yamayabilirsin. Kına yak Fazilet Hanım, kına yak!
Ne oluyor? Ne oluyor memur bey?
Yasin.
Rıza! Rıza bak! Hemen hastaneye götür.
Yağız ne oldu oğlum? Söylesene.
Komplesi çekmeyin. Baba bizimle alakalı değil, Fazilet Hanımları ilgilendiriyor.
Geçti ablacığım, geçti.
Hazım ne oldu?
Güzide sen Selin'i içeriye al.
Tamam.
Girin içeri.
Tamam.
Girin.
Hadi kızım, hadi kızım, hadi kızım gel.
Memur bey ne oldu?
Yaktın bizi. Yaktın bizi. Yaktın.
İyi misin ablacığım? Kimse elinden alamaz seni pis yalancı. Ece? Yalancı! Ece! Yalancısın sen! Pis yalancı! Aa, kızım ne yapıyorsun?
Ya!
Senin yüzünden oldu!
Kendine gelin ya!
Yalancısın sen! Senin yüzünden oldu! Yalancı! Kızım ne yapıyorsun? Yalancısın sen! Yalancı! Ece mutlu musun ha? Mutlu musun şimdi kızım? Gel, gel yavrum.
Gir içeri. Selin sen gir içeri. gir kızım içeri.
Tamam, gel yavrum, Gel. Bugün burada ne olduysa senin yüzünden oldu. Gel, gel.
Yalnız hanımefendinin de ifadesini almamız gerekecek.
Ya kardeşim gerçekten şokta şu anda. Başka zaman verse ifadesini.
Evet evet o şimdi ifade verecek durumda değildir. Sonra verir.
Anladım Yağız Bey. Önce sizi misafir edelim. Kardeşinizin ifadesini daha sonra alırız. Sizi ve hanımefendiyi hemen merkeze bekliyoruz.
Ben de mi geliyorum?
Ee, Yağız.
Baba.
Ee, Ayvaz iyi mi? Sen bak.
İyi iyi yani şey değil sıyırdı sadece.
Kusura bakmayın Nazım Bey.
Hazan! İyi misin? Çocuk gelmeden önce benim ne kadar adi, ne kadar acımasız biri olduğumu söylüyordun. Ama sonra silahın üzerine atladın. Vurulabilirdin.
Sana özel bir şey değil. Refleks.
Tabii refleks. Neyse refleksin için teşekkür ederim o zaman.
Senin de reflekslerin fena değilmiş. Gerçi hedef ben değildim. Kollamana gerek yoktu.
Sen kendine biraz fazla güveniyorsun değil mi?
Kardeşimle aranızda bir şey var mı? Bak sana bu soruyu sormak inan benim için hiç kolay değil. Ama bu geceden sonra duyduklarımı duymazdan, gördüklerimi görmezden gelemezdim. Zor bir soru sanırım.
Hak etmediğim hakaret gibi bir soru.
Hak etmemek ve hakaret. Güzel. Belki nasıl bir şey olduğunu anlarsın. Ama en azından ben soruyorum değil mi? Senin o gece otel odasında yaptığın gibi yapmıyorum.
Arkadaş ne otel odasıymış. Sen benim suratıma her baktığında o otel odasına geri döneceksin değil mi?
Aynen. O yüzden mecbur kalmadıkça suratına bakmamaya çalışıyorum.
Annene de söyledim, sana da söylüyorum. Benim senin kız kardeşinle hiçbir alakam yok.
Yasin kendi kendine öylesine delirdi yani. Peki senin kardeşin? Ece onun üstüne saldırdığında neler söyledi duymadın mı? Annem, annemin imaları. Benim gördüklerim.
Ne gördüysen anlamamışsın. Ben kardeşinle senin için görüştüm.
Tamam. Avukat meselesi işte. Ama öncesi ve sonrası?
Öncesi de sonrası da senin için görüştüm.
Ne?
Ne dediysem o. O kadar. Benim senin kardeşinle hiçbir alakam yok, olamaz da. Ece benim de kardeşim yaşında. Şimdi lütfen gidelim, ifademizi verelim daha geç olmadan.
Sinir bozucu. Gurur kırıcı değil mi?
Neymiş o?
Yapmadığım bir şeyle suçlanmak. Yağız Egemen.
Ya sabır.
Neredeydiniz siz?
Biz karakola gittik.
Peşinizden koştum, aradım sizi, açan olmuyor ya. Aradım diyorum Hazan. Peşinizden koştum o kadar, ikiniz de bakmıyorsunuz.
Siz konuşun, bana iyi geceler.
Neden bu kadar sinirlisin?
Bilmiyorum ya. Ya siz öyle gittiniz, bakmadınız falan. Bir de burada olan olayları öğrenince işte... Ya bana ne oldu bilmiyorum. Anlık bir şeydi galiba. Özür dilerim. Bencil herifin tekiyim işte.
Sinan ben çok yoruldum. Kötü giden her şeyden çok yoruldum. Hayatım öyle bir hale geldi ki bir acı diğerini kovalıyor. Yoruldum. Beni acıtan, üzen, yaralayan her şeyden çok yoruldum. Hayatımdaki tek güzel şey sensin. Bana gülmeyi hatırlatan, ruhumu, kalbimi iyileştiren bir tek sensin. Bir tek sen iyi geliyorsun bana. Neden öyle bakıyorsun?
Seni kaybetmeyeceğim Hazan.
Kaybetme. Ne olursa olsun sakın beni kaybetme.
Normalde yüzüne bile bakmaya utanacağın kıza bir de aşık mı oldun? Onca şeyden sonra şimdi mi inanayım ben sana?
Benim kardeşime gitmem lazım.
Seni kaybetmeyeceğim Hazan. Şimdi kardeşine gidebilirsin. Seni kaybetmeyeceğim.
İyi mi?
İyi iyi. Elim uyuyor.
Ya. Ödüm kopuyor değil mi yaptıklarını yüzüne vuracağım diye.
Ne diyorsun? Yerin kulağı var. Ne diyorsun?
Ben sana daha ne diyeyim ki? Yasin diyeceğini dedi zaten. Ya hiç mi için sızlamıyor ya? Gencecik çocuk. Sen şu kadarlığını biliyorsun onun ya. Kim bilir yine ne hesaplarla ne için doldurdun çocuğu.
Ben mi dedim git Yasin'e eline silah al diye? Hı? Ben mi dedim aldın o silahla git yanındaki insanlara ateş et diye?
Hadi Yasin'i umursamıyorsun. Ya Ece? Ya kendi kendine sen yakıştırdın bu adama Ece'yi. Bak ne hale geldik şimdi. Ben bile yerin dibine girdim duyduklarımdan sonra. Bu kızın halini düşünmüyor musun hiç? Ya kendi kızına da mı acımıyorsun sen ya?
Kızım kendine niye acımıyor? Hı? Niye? Hadi git yat. Git yat. Vallahi gece gece benim asabımı bozma, zaten sinirlerim tepemde. Hadi. Bir de seninle uğraşmayayım şimdi. Allah Allah.
Anne neredesiniz?
Gel.
Günaydın baba.
Günaydın oğlum.
Ee, bugün kozmetikle ilgili bir takım önemli adımlar atacağım da öncelikle konuşmak istedim.
Bakıyorum hemen işine yoğunlaşmaya başlamışsın. Efendim doktor bey.
Size haber vermemi istemiştiniz. Ee, Kerim Hanım yoğun bakımdan çıktı. Kendine geldi.
Tamam, çok teşekkür ederim. Ee, hemen geleceğim.
Rica ederim.
İyi günler.
Bir sorun yok değil mi baba?
Yok, bir sorun yok. Tahlillerim çıkmış, onun için aramış beni.
E, ne güzel, gidelim alalım işte.
Yok daha neler. Oğlum sen bir an önce işinin başına dön.
Tamam.
Ece okula gidiyor şimdi. Ben de alışverişe çıkacağım. Kaç gündür yıka kurut yıka kurut aynı şeyleri giyiyorsunuz. Üstünüze başınıza birkaç parça bir şey alacağım.
Ya dünden sonra kızın okula gidecek hali mi kaldı? Bir de daha ifade vermesi lazım onun.
Gideceğiz polise. Gideceğiz. Oyalayıp durma ya. Benim işim gücüm var. Çok konuşma hadi kapat.